Muhterem cemaat, burada çok değerli misafirlerimiz var. Ali Soylu'yla anısı olan çok değerli misafirlerimiz var. Ben müsaade ederseniz onlara da söz vermek istiyorum. Şimdi burada ailesi adına çok değerli kardeşim.
Evlatlarımızı Allah'ın rahmetine tevdi etmek üzere buraya gelmemiz yazılmış, o münasebetle bir çok muhterem kıymetli kardeşimiz Ali Soylu'yu bütün acısıyla yüreğimizde duyduğumuz halde bendenizden önce konuşan kardeşlerim tarif ve böyle çalıştığı her halinden, her hareketinden açıkça belli olan, kalbindeki temizlik her zaman yüzüne nur getirmiş olan bir kardeşimiz olarak hiçbir menfaat mevki düşünmeksizin sırf Allah rızası için gecesini gündüzüne katıp çalışan müstesna, eşsiz bir kardeşimiz huzurundayız. Kendisi arkadaşlarımızın, kardeşlerimizde ifade ettikleri gibi gecesini gündüzüne katmış, Türkiye'mizin her köşesini tekrar tekrar her yerde hak, adalet, iyilik, güzellik hakim olsun, şu ülkenin bütün insanları saadete kavuşsun diye canıyla başıyla koşmuş müstesna bir kardeşimiz münasebetiyle bugün buradayız. Bu kardeşimizi hangi mitingde gördüysem hep en zahmetli işin arkasında kimseye söylemeden koşan, terleyen bir kardeşimiz olarak görmüşüzdür. Gecesini gündüzünü katıp çalışan bir kardeşimiz olarak görmüşüzdür. Şu anda dahi bana diyor ki, bak hocam, Fatıma da burada. Çünkü her mitingde bunu söyledi. Kendisini ben mitingde gördüğüm zaman o mitingin bizim mitingimiz olduğunu onun sembolüyle her zaman idrak etmişimdir. Ve yine şu yavrusu yok mu? Bu yavrusu da her zaman bizim mitinglerimizin sembolü olmuştur. Şimdi beraberce Allah'ın rahmetine gidiyorlar. Bundan dolayıdır ki bu kadar yürekten sevdiğimiz, bu kadar candan sevdiğimiz kardeşlerimizi Cenab-ı Hakk'ın rahmetine tevdi. Ancak buna mukabil tesellimiz de o nispette büyüktür. Çünkü bu kardeşlerimizi Cenab-ı Hakk'ın rahmetine tevdi ederken biliyoruz ki en büyük makamlara layık olarak gidiyorlar. Rabbına kavuşmuştur, en büyük makamlara kavuşmuştur ve bunlara kavuşurken de evlatlarını ailesine birlikte götürmektedir.
Dün bana kendisinin vefatını büyük bir dikkat ve ihtimamla arkadaşlarım bildirmeye çalıştılar. Onu ne kadar çok sevdiğimi bildikleri için. Önce kendisinin vefatını haber verdikleri zaman birdenbire hep aklıma o küçük Fatıma geldi. Eyvah, şimdi o ne yapacak dedim. Ama biraz sonra dediler ki efendim o da beraber gidiyor. Emin olun ki bu kalbime su serpti. Yoksa bu çocuğun baba hasretine hiçbirimiz dayanamıştık. Allah hepsine rahmet etsin. En büyük makamları nasip etsin. Hepinizden de razı olsun. Esselamu Aleyküm.
Namaza geçeceğiz. Vakit çünkü daralıyor. Bir hususu özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi cemaatimiz kalabalık.
Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri okumuş ruhu var olunan ecr-i metrubatı evvelen bizzat Efendimiz'e hibe ve hediyelik Rabbimiz vasıl eyle.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.